Kervan, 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 söyler misin vusulat ne zaman? Söyler misin vusulat ne zaman? Söylesene kervancı, biz neredeyiz? Peygamber şehrine ne zaman gireriz? Söylesene kervancı, biz neredeyiz? Peygamber şehrine ne zaman gireriz? Ravzasına gidip yüzler süreriz. Durmasana kervancı, hızlı gidelim. Peygamberimize selam verelim. O güzel şehri biz de görelim. Bak işte görünüyor uzaktan Kabe, hacılar geliyor kafile kafile. Bak işte görünüyor uzaktan Kabe, hacılar geliyor kafile kafile. Bu kutlu şehrin adı Mekke-i Mükerreme. Kavmi helak olan peygamberler geldiler hep bu beldeye. Bu kutlu şehrin adı Mekke-i Mükerreme. Kavmi helak olan peygamberler geldiler hep bu beldeye. Hayalimde canlandı muazzam Kabe, yıkmaya gelmişti ordularıyla Ebrehe. Ve Allah gönderdi ebabil kuşları, atıyorlardı taşları Nal büyüklüğünde. Ve Allah onları helak etti, düştüler hepsi yüzüstü yere. Ve Allah onları helak Helak etti, düştüler hepsi yüzüstü yere. Çünkü Kabe'nin sahibi Allah'tı bir kere. Çünkü Kabe'nin sahibi Allah'tı bir kere. Kudretiyle hakim, kullarına galipti ölüm ile. Sultanlığın azametine, zatının celaline layıktı hamd ile. Kudretiyle hakim, kullarına galipti ölüm ile. Sultanlığın azametine, zatının celaline layıktı hamd ile. Rabbim kudretin gördük, verdiğin tüm nimetlerde. Rabbim kudretin gördük, verdiğin tüm nimetlerde. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.